Bugün Kıbrıs köftesi yapacağız. Kıbrıs köftesi yapmak için 250-300 gram kadar kıyma, 2 tane patatesi rendeleyip suyunu iyice sıkıyoruz. 1 adet yumurta, karabiber, kimyon, kırmızı biber, sarımsak ve tuz kullanacağım. Kıymamın üzerine ben sarımsağı ve baharatlarımı ekledim. 1 adet yumurtamı ve daha önceden rendeleyip suyunu sıktığım patateslerimi ilave ediyorum. Şu şekilde bütün malzemeleri birbirine yedireceğim. Köftemiz kıvamını aldı. Bütün malzemelerimizi birbirine karıştırdık. Eldiveni çıkarıp ceviz kadar parçalar alıp İzmir köfte yapar gibi yapıp daha sonradan kızdırdığımız yağda kızartacağız. Bütün köftelerimi aynı şekilde yaptıktan sonra kızgın yağda kızartacağım. Köftelerimizi hazırladık. Yağımızı kızdırdık ve içerisine atıyoruz. İçerisinde patates olduğu için özellikle et sevmeyen çocuklarınızın sevebileceği bir köfte çeşidi. Her tarafını eşit şekilde kızarttıktan sonra servis tabağımıza alacağız.